Şimdi genel olarak her dersin başında ben bunu mutlaka yaparım. Yani bir DUS'a çalışmak demek aslında stratejik çalışmak demek. Ben de bu yollardan geçtim. Ve ben hiçbir zaman kitapların tamamını ezbere bilen veya tamamını baştan sona okuyan bir insan bile değildim. Ve kendime yetecek bir puan almayı başardım. Dolayısıyla burada aslında senden istenen şey o kitapların tamamını bilmek değil ya da tamamını ezberlemek değil. Aslında stratejik çalışmak gerekiyor. Çünkü bir okul sınavından bahsetmiyoruz burada. O yüzden baktığımız zaman şimdi bize ne soracak bu adamlar? Protez için konuştuğumuzda. Protezin 3 tane zaten baba konusu var. Sabit, hareketli, total. Dolayısıyla sınavın zaten %90'ını bunlar oluşturacak arkadaşlar. Ortalamalarına baktığınız zaman en çok sabitten soru gelecek. Yani 10 sorunun minimum 5 tanesi zaten sabit protezlerden geliyor. O zaman ne demek bu DUS'a çalışırken? Sabit protezler konusu benim için önemli. Sallayabileceğim bir konu değil asla. Ardından da hareketli protezler ve total protezler geliyor. Bunlardan da ortalama bir ya da ikişer soru her sınav soruyorlar sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim minör konularımıza. 3 tane de minör konumuz var. Eklem, çene, yüz, implantoloji. Şimdi ben genel olarak bunları protezci bakış açısıyla baktığımda da şunu düşünüyorum. Sen her zaman aslında yaptığın işten sorumlusundur. Yani fakültede yaptığın, sorumlu olduğun, eğitimini, lisans eğitimini aldığın işten sorumlusundur. Sen sabit, hareketli, total yaparak çıkıyorsun fakülteden. Dolayısıyla bu adamlar sana bunların temel bilgisini tabii ki soracaklar. Ama sen eklem hastası tedavi etmiyorsun, ama sen çene üst protezi yapmıyorsun, ama sen implant üstü protez yapmıyorsun. Yani bu da ne demek? Diğer 3 minör konuda senden istedikleri aslında basic bilgilerini bilmen, yani temel bilgilerini bilmen. Uygulamadığın, yapmadığın bir şeyin ayrıntısını sordukları takdirde sen değil sınava giren kimse yapamaz zaten o soruyu. Dolayısıyla çalışırken de lütfen ayrıntı nereye bakacağız veya yüzeyel nereye bakacağız, bunu birazcık stratejik olarak oturtmanız lazım. Buradaki 3 minör konuya baktığımız zaman da genellikle eklem ve implantolojiyi daha çok seviyorlar arkadaşlar. İmplantoloji güncel bir konu olduğu için bakın aslında yıllardır sorulmuyordu, sorulmuyordu, sorulmuyordu. Sonra 2018'de bir sorulmaya başlandı ve 2018'den beri her yıl sorulmaya devam ediliyor. Dolayısıyla implantoloji ve eklem de minör konular içinde soru getirmesi beklenen yerler. Ama bu sorular şimdiye kadar hiç zor soru olarak gelmedi karşımıza arkadaşlar. Gerçekten hep temel bilgiyi sorgulayan sorular oldu. Bir de genel protetik bakış açısıyla baktığımızda protezin ayrılmaz iki tane parçası vardır. O da biri oklüzyon bilgisi, iki de materyal bilgisi. Hangi protezi yaparsanız yapın bu iki bilgiye ihtiyacınız var. Bu da ne demek? Bu adamlar sana her bir başlığın altından, yani sabitin de, hareketlinin de, totalin de altından oklüzyon bilgisi de sorabilir, materyal bilgisi de sorabilir demek. Burada da ipucu şunu vereyim size. Oklüzyon sorusu nasıl gelir hocam? Genellikle sınavdaki taktik şu arkadaşlar, oklüzyon sorularını ya tanımlar, terimler üstünden götürüyorlar, işte Bennett açısı nedir, şu açısı nedir veya işte genel temel bilgilerdeki tanımlamalar üstünden, ya da vakaya yönelik soruyorlar ki vaka sorusu gelme ihtimali son yıllara da baktığımızda daha da artıyor giderek. Vaka soruları sizin için aslında daha da kolay oluyor. Çünkü biz anlatırken konuları zaten her bir vakada uygulamanız gereken oklüzyonu sizinle paylaşıyoruz. En son sınavda da zaten yine vaka sorusu şeklinde geldi oklüzyon soruları bize. Gelelim materyal. Materyalle de ilgili ipucu şunu vereceğim size.
Bir, kullandığın materyal, iki, en güncel materyal. Bu ikisini bileceksin. Bunu soracaklar sana. En güncel materyal. Her zaman değişmez kural. Endo'nun nasıl MTA'sı popülerse bizim de tam seramiğimiz popüler, estetik materyallerimiz popüler. Adamlar son yıllarda hep bunların üstünden gidiyorlar. Zirkonya'yı bir önemsediler. Her sınavda mutlaka bir şekilde bir ya seçeneğe koyuyor ya bir sorunun içine koyuyor. Bir şekilde soruyor sana. Yani tam seramik materyallerin hani güncel olması soru potansiyelini arttırıyor. Onun dışında da kullanılan materyaller. Ya adam sana fi tarihinde kalmış ölçü maddesini, fi tarihinde kalmış simanı sormuyor. Adam sana gerçekten kullandığın şeyleri ya da güncel olanları soruyor. O yüzden aslında temel olarak bütün DUS'a baktığınızda bile bir ipucu, bir ışık kaynağı olabilir bu bilgiler size sevgili arkadaşlar. O zaman genel stratejik girişimizi yaptıktan sonra artık sabit protezlerimizle başlayabiliriz. İlk olarak fakültenin birinci sınıfına ışınlanıyoruz. Her ne kadar hatırlamaktan nefret etseniz de. Diş anatomisi ve fizyolojisi, o zamanlar nefret ediyordunuz ama farkında değildiniz. En güzel günleriniz de halbuki sonraki yaşadıklarınızı düşününce. Şimdi diş anatomisi ve fizyolojisi deyince öncelikle notasyon sistemlerinden bahsedeceğiz. Notasyon sistemlerimiz bizim aslında nasıl yazı yazarken harfleri sembol olarak kullanıyoruz. Dişleri ifade etmek için kullandığımız sembol sistemlerimize de notasyon sistemi diyoruz. Şimdi burada notasyon sistemlerimize baktığımızda neleri bileceğiz? Bir kere şimdiye kadar hiç soru gelmedi buradan sevgili arkadaşlar. Gelirse de basic düzeyde yapabileceğiniz bir soru olur zaten. Fakültelerde genellikle birinci sınıfta fakülte sorusu olarak bunlar karşımıza çıkıyordu. Şimdi anatomik notasyon dediğimiz zaman zaten adı üstünde anatomisine bakıyor. Yani dişin dış görünüşüne, anatomisine bakıyor ve ona göre gruplandırıyor. İnsiziv dişler, kanin dişler, premolar dişler ve molar dişler şeklinde oluyor. Ve burada da dişin hangi bölgeye ait olduğunu ifade edebilmesi için de neyden yararlanıyor? Bir chart'tan yararlanıyor. Yani bir artı simgesinden yararlanıyor sevgili arkadaşlar. O zaman anatomik notasyonla ilgili bilmen gereken al sana dış görünüşlere baktı, ona göre isimlendirdi ve chart kullandı ki hangi bölgede olduğunu ifade edebilsin. Gelelim ikinci sistemimize. Zsigmondy, Palmer ya da klasik notasyon diye bildiğimiz sistem. Bunu bir Avrupalı buluyor, bir Amerikalı buluyor. Her biri kendi adını takıyor falan. O yüzden böyle bir sürü ismi çıkıyor ortaya. Klasik Zsigmondy, Palmer notasyonu. Burada da her şeyin klasiği en basitidir şeklinde aklınızda kalabilir. 1'den 8'e kadar her bir kadrandaki dişleri sıralıyor ve yine hangi bölgeye ait olduğunu ifade edebilmesi için chart yani bu artı simgesini kullanması gerekiyor sevgili arkadaşlar. O zaman ilk trik noktamız ne? Bizim anatomik ve klasik notasyonumuzun ortak noktası, ikisi de dişlerin hangi bölgede olduğunu ifade etmek için chart simgesini yani artı simgesini kullanıyor. Dolayısıyla soruda sana artı simgesiyle beraber sorulmak zorunda bu iki sistem. Gelelim İskandinav Haderup notasyonuna. Burada da Avrupalılar ayrımcılığı çok sever şeklinde aklında kalabilir. Nasıl bir ayrımcılığa gitmişler? Üst çeneyi artı, alt çeneyi eksi demişler ve bu şekilde bir ayrımcılık yapmışlar. Ve bu artı eksiler aslında Her zaman nerede kalıyor yine? Medial tarafta kalıyor. Yani aslında hayali bir chart varmış gibi düşünebilirsiniz. Ama size artı simgesini vermiyor. Onun yerine medial kısımlarına, rakamların medialine artı eksi şeklinde ifade koyuyor arkadaşlar. Gelelim universal notasyonumuza. Bunun da diğeri adı Amerikan notasyon. Biliyorsunuz bazı ekoller bunu Amerikan notasyon olarak sormayı daha çok seviyorlar. Bazıları da universal olarak sormayı seviyorlar. O yüzden iki ismini de bilelim. Genellikle universal notasyon deyince aklınıza FDI gelebiliyor. O yüzden karıştırmayın lütfen. Universal notasyon eşittir Amerikan notasyonu sevgili arkadaşlar. Herkes gider Mersin'e, Amerikalılar gider tersine. Bir terslik yapacakları belliydi. Ne yapmışlar? 1'den 32'ye kadar bütün dişleri yatay tersine bir U şeklinde sıralamışlar sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burada artı eksi yok, chart yok. Sadece 1'den 32'ye kadar dişler yatay tersine bir U şeklinde sıralanmış vaziyette. FDI notasyonuna geldiğimizde ise zaten bu en sık kullandığımız notasyon sistemi. Her bir dişi iki rakamla ifade ediyoruz arkadaşlar. Birinci rakamı dişin bulunduğu bölgeyi, ikinci rakamı da hangi diş olduğunu bize ifade ediyor, kaçıncı diş olduğunu bize ifade ediyor. Dolayısıyla sınavda sana dedi ki 8 numara ile ifade edilen diş aşağıdakilerden hangi notasyona ait olabilir veya hangi dişi tekabül etmektedir gibi. Yani adam sana soru sorduğunda bu notasyon sistemlerinin adını vermek zorunda değil. 8 simgesini koydu mu sen anlayacaksın onu. Anatomik klasikte ne lazım? Chart lazım. Chart vermemiş. Artı eksi vermemiş, gitti. FDI'de zaten her biri iki rakamla ifade ediliyor. Dolayısıyla sana 8 diye bir rakam verdiyse zaten universal notasyon sisteminden santral dişini sana soruyordur. Anlaştık mı sevgili arkadaşlar? Trikleri bilelim, bizim için yeterli. Şimdi geldik dental anatomik terminolojiye. Bu arada ben kendi bilgisayarımda bir sürü efektler koymuştum. Şuraya emojiler koymuştum. Hiçbiri çıkmamış burada. Yine MacBook'un azizliğine uğramışız. Aslında slaytları çok daha güzel hale getirmiştim. Üzgünüm, düzleşmiş kendisinden. Şimdi neyse, ben önemli noktaları size yine yıldızlatacağım, merak etmeyin. Bunu ben zaten geçen yılda slaytıma eklemiştim ki iyi ki eklemişim. Bu yılda zaten sorusunu sordular bize buradan anatomik terminoloji ile ilgili. Dişin üzerindeki oklüzal morfoloji ile ilgili de soru geldi biliyorsunuz ki. Şimdi burada terminoloji ile ilgili bilmeniz gereken aslında çok çok zor bir şey yok. Dişlerin konumu, ön arka dişlerden bahsediyoruz. Kron tipleri, anatomik klinik kronlardan bahsediyoruz. Çiğneme yüzeyleri, insisal oklüzal yüzeylerden bahsediyoruz. Ha, mine yüzeyindeki yükseltilerimiz, bunlardan da en önemlileri mine sırtları. Birazdan çok daha ayrıntılı anlatacağım size, merak etmeyin. Yani sınav adına nokta atışı size ne lazım ben vereceğim zaten. Çöküntüleri, birleşimlerden de birazdan bahsedeceğim. Şimdi burada bu slide üstünde hemen şu dişlerin arasındaki boşluklar, yani embrasure dediğimiz kavramı bir halledelim arkadaşlar. Çünkü bunun temel bilgisini bilmek sınavda şu ana kadar iki soru yaptırıyordu arkadaşlar. Yani embrasure bilgisini bilerek bile iki soru yapılabiliyordu şu ana kadar sınavda. Şimdi dişler arasındaki boşluklara biz ne diyoruz aslında? Kontak noktalarında oluşan üçgen boşluklara embrasure adı veriyoruz. Embrasure demek zaten üçgen boşluk demek. Hangi yüzeye bakıyorsa ona göre isimlendiriliyor. Burada bilmemiz gereken çok temel iki bilgi var arkadaşlar. Bir, bu embraşürlerin oklüzalden bakıldığında, mesela şuradaki lingual embraşürleri çizsem, bukal embraşürleri çizsem, Dikkat ederseniz ne oluyor bakın, posteriora doğru gittikçe genişliyor bu embraşürler oklüzalden baktığımda. Aynı şekilde gelip ben buraya fasiyalden bakarsam dişlere, anterior dişlerimden itibaren posteriora doğru gittikçe. Şimdi nasıl bir oran orantı kuracağım, nasıl bir mantık kuracağım? Şimdi ne dedik? Embraşürler dişlerin kontak noktalarında oluşuyor aslında. O noktalardan meydana gelen üçgen boşluklar. O zaman şimdi benim aslında kontak noktalarımın seyrini bilmem demek, embraşürlerimin seyrini yorumlayabilmem demek. Dolayısıyla şimdi en orta hatta, santralin ortasında kontak noktam buradayken, santralle lateral arasında burada, lateralle